Ee paşam, sana arkadaş da getirdim. Pamuk. Bak kızım buraya. Heh. Gel abinin yanına. Gel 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 gel. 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 Ha. Bana bakın. Bana bak bana. Paşa bana bak. Pamuk sen de bak. Evet. Şimdi dönün arkaya. Gidin şuradan bir şeyler yiyin. Paşam, pamuğum. Pamuk. Paşa. Şimdi alışma devrelerindeler. İkisi de birbirine yabancı. Paşa yeni misafirden korkuyor. Paşa korkuyor musun sen? Paşa seni ısıracak. Paşa sana dokunacak. Paşa.